Kazanım elli birdeyiz. Aşağıda verilen eşitsizliklerin yine çözüm kümeleri soruluyor. Burada bir kavram var bakın, mutlak değer kavramı var. Canlar, mutlak değeri tabloya katmayabilirsiniz. Tamam mıyız? Çünkü mutlak değer sürekli sana pozitif çıkartacağı için işarete karışmaz. Yani sanki çift katlı kök gibi düşünebilirsiniz. Çift katlı kökte de tabloda işaret değiştirmiyordu ya, bir etkisi yoktu. E bu da şimdi mutlak değer sürekli pozitif getireceği için tablonda hiçbir şekilde işarete karışmaz. Onun için bunu tabloda incelemesen de olur. Tamam mı? Şimdi biz mutlak değerleri bir kenara bırakıyoruz. Yukarıdan gelecek kökler, yani x kare çarpı x eksi dört, e, bunu sıfıra eşitledim, kök bulacağım. Ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. X kare eşittir sıfırsa x buradan sıfır ama çift katlı hocam. Az önce söylemiştik. Bir de x eşittir buradan dört gelmiş oldu. Şimdi geldik, tablomuzu oluşturuyorum. E, sıfır var, dört var. sıfır çift katlı olduğu için iki tane yuvarlak, dörde de tek katlı olduğu için bir tane yerleştirdik. Şimdi e, bu hiçbir şekilde işarete karışmayacak. Zaten işaret artı olduğu için, yani artı veren bir şeyin işarete karışması mümkün olamaz. Sürekli artı vermesi lazım ama. Tamam mı? Şimdi x karenin işareti artı, buradaki x'in işareti artı, çarpma işlemi var. Artı ile artıyı çarptık, artı ile başladık. Kökte işaret değiştirdi. Fakat bu çift katlı olduğu için işaret değiştirmeyecektir. Bizden ne istemiş? Sıfırdan küçük. Yani bakın şurayı istemiş. Sanki bir önceki sorunun e, paydasına biz mutlak içerisinde x eksi iki yazmışız gibi. Değil mi soru? Yani şuradaki sanki sorunun, bak yine aynı yerleri taramışız. Bir tek bunun fark olarak paydasında mutlak x eksi iki var. Ama zaten biz tabloyu falan katmadığımız için yine aynı durumlar gelecek. Şimdi çok dikkat ediyorsunuz. Öncelikle biz bunu şöyle yazabiliriz. Çözüm kümesi eşittir. Bir kere eksi sonsuzdan başlamışız taramaya. Eksi sonsuzdan sıfır açık aralık, çünkü tamam bu aralıkta hepsini taramışız. Tamam. Ama her ne kadar taradığımız yere düşse de içi boş olduğu için dahil almadığımızdan dolayı dahil almayacaksınız. Açık aralık olacak. Birleşim sıfırdan dört dedik. Şimdi çok dikkat ediyorsunuz. Tehlike şuradan sonra başlıyor. Tamam, mutlak değeri biz tabloya yerleştirmedik. Ama e, çözüm kümesinde kontrol edeceksin. Sıkıntı yaratan bir durum var mı diye. Bence var. Benim taradığım yerde iki elemanı düşüyor bakın. Yani x yerine iki yazabiliyorum. Şurada düşüyor. E şimdi ama ben x yerine iki yazarsam paydayı sıfırlamış oluyor. Yani bunu işte tehlike yaratan durumlarını kontrol edeceksin sadece. Onun dışında başka hiçbir şeyine bakman gerek değil. E, iki burada sıkıntı yarattığı için senin bu aralıktan da ikiyi çıkartman gerekecek. Tamam. Bu şekilde yazacaksın.
Evet, ikinci sorumuzdayız. Şimdi bak, mutlak kavramına karışmayacağız demiştik. Yani işarete karışmıyor. Sürekli sana pozitif getiriyor çünkü. Canlar, üstel fonksiyon. Bak not alabilirsiniz, tamam mı? A üzeri x şeklinde olan fonksiyonlara biz üstel fonksiyon diyeceğiz. Siz seneye zaten üstel fonksiyon göreceksiniz. Ama şimdiden ben bu kalıbı vereyim. A dediğim e, bir sayıdır. Üzerindeki de değişken olacak. Mesela iki üzeri x, yedi üzeri x. Ya bunlar üstel fonksiyondur. Ve üstel fonksiyonlar hiçbir zaman sıfır ve negatif sonuç getiremez. Bunu lütfen not alın. Ee, yani üstel fonksiyona hiçbir şekilde sıfır getiremezsin. Hiçbir şekilde de negatif getiremezsin. E o zaman şimdi diyeceksin ki <clears throat> hocam sürekli pozitif getiren durumlara biz karışmıyorduk. Mesela mutlak sürekli pozitif getirdiği için tabloda buna bakmayacaktım. Ee, o zaman üstel fonksiyon da bize sürekli pozitif getirdiği için sonuç sürekli <clears throat> pozitif olur diye böyle not alabilirsiniz. E bundan da şimdi sürekli <clears throat> pozitif geleceği için bunu da tabloya bakmaya gerek yok. O zaman aşağının köklerine bakacağız. Ee, ya bu sıfırdır, yani daha doğrusu ya bu sıfırdır demeyelim de kökleri bulmak için çarpanları sıfıra eşitliyoruz. Ee, şöyle bir düzelteyim. X kare eksi yirmi beş eşittir sıfır. X kare eşittir yirmi beş oldu. X buradan bir beş gelecektir. X buradan bir de eksi beş gelecektir. Bir de on x eksi beşi sıfıra eşitledim. Ee, x buradan bir bölü iki gelecektir. Tamam, şimdi sen geldin. Bu köklerini tabloya yerleştirdin. Eksi beş, bir bölü iki ve beş. Şimdi eşitlik var tamam ama bu köklerin hepsi paydadan geldiği için içlerini asla doldurmayacağız demiştik. Peki işaretimiz nasıl başlayacak? Bir kere yukarısı işarete karışmıyordu, öyle demiştik. Zaten tabloda da yerleri yok adamların. Ee, şimdi şu çarpanın işaretinden artı gelecek. Şu çarpanın işareti de artı bakın. Artı ile artının çarpımı artı diye başladı. Eksi artı eksi diye gittik. Sıfırdan büyük yerleri tara demiş. Pozitif kısımları tarıyorum. Şimdi yani eksi beş bir bölü iki, tamam mıyız? Bak e, içleri boş olduğu için açık aralık yaptık. Birleşim beşten de sonsuza dedik. Şimdi az önceki soruda mesela aralığı çıkarttık, çözüm kümesini çıkarttık. Sonra mutlak değeri kontrol etmiştik çünkü paydadaydı. Burada mutlak değer paydada olmadığı için hani sıkıntı yaratan bir durum var mı yok mu diye kontrol etmene gerek yok. Ama siz yine de işinizi garantiye alın. Aralığı yazdıktan sonra şöyle bir genel olarak bir bakın. E, sıkıntı yaratan bir durum var mı diye. E, ama şu anda gözüken de yok. İşte çözüm kümemiz bu şekilde olmuş olacaktır.
Üçüncü sorudayız. iki bin on yedi L Y S yani A Y T'de gelmiş, ikinci bölümde gelmiş bir soru. Şimdi burada size ben bir durum söyleyeceğim. Tamam mı? Ee, bunu her zaman kullanabilirsiniz. Mesela bize bir şöyle durum veriliyor. Bazen işte denklemlerde aynı ifade olarak yazabilmek için e, durumları birbirine benzetmek zorunda kalıyoruz. Şimdi ben mesela şunu bir yazmayayım. Ben normal şartlarda x kare yerine şöyle de yazabilirim. Neden yazarım? Şimdi zaten x'in karesini aldığım için buraya sen negatif bir sayı yazsan da o eksi kaybolacak, artı olacak. E bu işi mutlak da yapıyor değil mi? Hani buraya eksili bir sayı yazsam mutlak bu işareti yok ediyor. Yani pozitif oluyor. E sonra da karesi alındığı için de karesini alacaksın. Yani bu x'in yerine, yani mesela x karenin yerine bunu yazabilirsin ya da bunu görüyorsan da bunu yazabilirsin. Bu çok büyük bir e, kolaylık sağlayacaktır size. Onun için de ben de mesela şimdi diyorum ki şuradaki ifade var ya, bak şuradaki ifade. Ben bu ifadeye geleyim mutlak x eksi birin karesi olarak yazayım. X eksi birin karesi sana zaten pozitif çıkartacaktır. X eksi birin mutlak değeri de pozitif çıkartacaktır aynı ifadeden. Karesi olduğu için de karesini ekledim başına. Tamam mı? Bunu asla unutmayın. Şimdi ne oldu bakın. Ee, şunları ben bir sola toplayayım. Hani eşitsizlik çözerken bir tarafta sıfır bırakacaktık ya. Şimdi mutlak x eksi birin karesi. Eksi sola geçirdiklerimi yazıyorum. Eksi altı küçüktür sıfır oldu. Şimdi canlar burada şey yapabilirsiniz. E, çarpanlarını ayırırken zorlanıyor iseniz mutlak x eksi bire gelin a gibi bir değişken atayın. Daha önceki sorularda da yapmıştık işlem kolaylığı sağlasın diye. A değişkenini atadım. Yani a kare eksi a eksi altı oldu, küçüktür sıfır. A'ya a dedim. Burası da eksi üçe iki gelir. Yani a eksi üç çarpı a artı iki eşittir sıfırmış. A buradan bir üç gelecektir. A buradan bir de eksi iki gelecektir. Tabi bizim a'larla işimiz yok. Biz bunu keyfiyen yapıyoruz. İşlemleri rahat yapalım diye. Biz kime a dediysek ona geri döneceğiz. Yani x eksi bir dediğimiz üç olabiliyormuş. A demiştik. Veya e, x eksi bir dediğimiz eksi iki olabiliyormuş. Bir kere böyle bir şey mümkünatı yok. Bir mutlaktan negatif sayı çıkamaz. Bunu çözümleyeceğiz. E, bunu bir çözümleyelim bakalım. Şimdi bunu çözümlediğimizde olay nasıl olacak? Ha tabii ki şuradaki hani eşittir dedik de biz eşitsizlikte çalıştığımız için şöyle bir durum söz konusu olacaktır. Şöyle bir durum söz konusu olacaktır. Ya da biz onu şimdi yazmayalım. Hani e, tamam biz A'nın eşittirini bulduk. Diğer A'nın eşittirini bulduk, gitti. Eşitsizlikte çalıştığımız için bunu böyle kabul edeceğiz. Sonuçta bu bir eşitsizlik sorusu olduğu için, tamam. Şimdi dedik ki e, şöyle yapalım.
Ha bunu değil buradan da çözsen de olur. Bir sıkıntı olmaz da direkt şuradan tablosuz gelecek sonuç. Bir mutlak eşitsizlik şöyle açılır. Bakın aklınızda bulunsun. Yani eğer bir mutlak ifade bir sayıdan küçük ise araya alma yöntemi deriz. O sayının bir eksilisi bir de artılısının arasına alarak açarsınız. Aynı mantıkla e, biz x eksi biri o sayının bir eksilisi bir artılısının arasına alarak yazdık. Karşıya attım bu ikisini de. Eksi bir artı bir diye geçti. Eksi iki oldu. Buraya da artı bir diye geçti. dört oldu. İşte x'in alabileceği sınırlar yani değerler bunlarmış. X tam sayıların toplamı sorulmuş. Eksi bir, e, sıfır, bir, iki, üçtür. Şura zaten toplarsan yok edecektir. Şurayı topladığında da cevap beş gelmiş olacaktır.